Hikmet Genç, İçimizdeki haçlı soysuzlar. Kaç defa anlattık. Biz bu topraklarda bin yıldır savaşıyoruz dedik. Dokuz Haçlı seferi gördük. Onuncusunu da on beş Temmuz'da bu topraklara gömdük dedik. Dikkat edin, tekerrür eden tarihe iyi bakın dedik. Bin yıl önce bu topraklara kendilerince kutsal bir savaş için gelenler, İngilizler, Fransızlar, Almanlar vesaire, bugün de koalisyon güçleri adı altında Irak'talar, Suriye'deler dedik. Her terör saldırısında şu kadar kişi öldü, şimdi bittik, mahvolduk diyerek terörün hedefine ulaşmasına payanda olan soysuzları uyardık. Lakin cinsini cibilliyetini bilemediğimiz zevat içimizdeki haçlılar kendilerine verilen görevi ifa etmeye devam ediyorlar. Elbap'ta verdiğimiz şehitlerden sonra ne işimiz var Suriye'de, onca şehit niye verdik, yine mahvolduk demeye başladılar. Ulan şabalak, sen bu topraklarda rahat edesin, sınırımız güvende olsun, kilise bomba düşmesin, bu ülkede masum insanlar canlı bombalarla, hain tuzaklarla ölmesin diye Elbap'ta şehit veriyoruz. Bizim Suriye'de ne işimiz var diyen dangalak. Bizim Suriye ve Irak'la bin küsür kilometre sınırımız var. Bin yıllık ortak kültürümüz var. Aynı zamanda sınırımızın ötesinde dünyanın en tehlikeli terör örgütleri var. Bir de koalisyon güçleri var. Sorsana peki Amerika'nın, İngiltere'nin, Almanya'nın, Fransa'nın, Belçika'nın ve hatta Norveç'in ne işi var diye. Herifçioğlu dünyanın bir ucundan yeni bir Sykes-Picot haritası çizmeye gelenlere, orada işine devam ederken Türkiye üzerinde yeni bir harita planlayanlara, on beş Temmuz'da altın bir vuruşla seni paramparça etmeye çalışanlara, FETÖ ile P K K ile DAEŞ'le vesaire ile saldırmaya devam edenlere bir sözün yok. Ama Suriye'de ne işimiz var diye soruyorsun, öyle mi? Keza Rus Büyükelçi Karlov'a yapılan saldırıdan hemen sonra Erdoğan ve Putin ortak bir akılla bunun provokasyon olduğunu söylediler. Türkiye-Rusya ilişkilerini sabote etmek isteyen güçler olduğunu anlamışlar. Suikastte bütün oklar ve izler FETÖ'yü ve sahibini göstermiş ama sen bundan da rahatsız olmuşsun. Durun ey Erdoğan ve Putin, hemen uzlaşmayın, belki de başka bir örgütün işidir diyorsun. Belli ki terörün hedefine ulaşamamasına üzülmüşsün. Kaç defa sorduk, siz nereye aitsiniz diye sorduk. Hangi istihbarat örgütleriyle aynı yatağa girdiniz diye sorduk. Hangi müstemleke çocuğusunuz, nereden devşirildiniz diye sorduk. Lakin sormakla olmuyor. Size Avrasya Tüneli'nin derinliği, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün direkleri diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Hikmet Genç, Yeni Şafak.